Özellikle yapay zeka artık çığırından çıkmış bir noktada, hangi noktaya ilerliyoruz bilmiyorum ama işte buradaki e, ilerleyen teknolojiyi bu çocuklar ele alacak ve onların sayesinde de ülke gelişecek.
Evet. İnşallah.
Biraz Türkiye'yi konuşalım o zaman. Tam böyle yeri geldi gibi yaptığınız çalışmalar, çıkan sonuçlar Türkiye'ye ne kazandıracak ülkemiz için?
Şimdi öncelikle
Dedin ya, biz e, ilerlemeliyiz, durmamalıyız ve atalarımıza bizim bir borcumuz var dedin.
evet.
Çok önemli bir cümleydi.
Evet.
Ne kazanacağız?
Şöyle, bizim şu an B M'deki delegasyonumuz dört ila beş kişi. Biz buraya katılan üç yüz kişinin üç yüzünün de artık, e, delege olamayacağını biliyoruz. Bizim derdimiz en azından bir adet milli ve manevi şuur taşıyan, ülkemizin her değerini olabildiğince temsil edecek kapasiteye sahip diplomatların konsolosluklarda, büyükelçiliklerde bulunup B M gibi yerlerde temsiliyet yürütmesini istiyoruz. Yani bir, bu birinci madde.
Hı hı.
Eğer bunu sağlayabilirsek zaten ne mutlu bize, en büyük gurur olacaktır.
Hı hı.
İkincisi, biz çalıştığımız üzerinde, e, insanların buraya gelip icra edecekleri resolution paper'ları B M'nin workshoplarına göndereceğiz. Diyeceğiz ki biz, e, onlar U N, biz M U N'uz, biz, e, KONMUN olarak, e, bu şekilde bir reso yazdık.
Hı hı.
Siz de bunu işlediğiniz çalışmalarda kullanabilirsiniz. E, ben, e, E L M U N'dayken biz elektronik sigaralar üzerine bir resolution paper yazmıştık.
Hı hı.
Ondan yaklaşık dört beş ay sonra ben yazdığım metnin yüzde doksan dokuz birebir benzer halini B M'nin bir tane sitesinde gördüm.
İşte bu kadar.
Yani bu, e, şahsi olarak benim için bir gurur olmuştu.
Çok önemli.
İşte dedik bizimle kalmasın. Herkes bu şekilde o gururu, o ismi oralarda görüp, e, bunu içinde hissedebilsin istedik.
Peki ha, kaç ülke? Ha, ülkeler belli mi? Hı hı.
Belli, hepsi belli. Şu anda on beş ila yirmi ülkeden katılımcı bekliyoruz.
Hı hı.
Orta Asya'dan tutun da Özbekistan'dan var, Doğu Türkistan'dan var, Avrupa'ya kadar.
Hı hı.
İskandinavya'dan Norveç ve İsveç, Almanya, İsviçre, Avusturya, Fransa ve İngiltere'ye kadar yayılmış vaziyetteyiz.
Hı hı.
Okulları ele alacak olursak buradaki en köklü okullar İsveç'te K T H Royal Institute var. Oradan bir delegasyon geliyor. Kendileri az önce dediğim gibi U N P U'da staj yapıyorlar.
Hı hı.
Almanya'da Ludwig Maximilian Üniversitesi ve Ruhr Üniversitesi var. Tabii üniversitelerin yanında lise öğrencileri de var.
Hı hı.
Yani şu ana kadar, e, artık Konya'da demeyeceğim, Türkiye'de böylesine kozmopolitik, prestijli ve geniş kapsamlı bir oturum yapılmamıştı. İnşallah biz, e, Mahmut Sami Ramazanoğlu öğrencileriyle, İstanbul'daki Amerikan Lisesi'ndeki öğrenciyi de, Denizli'de düz okulda okuyan bir delegeyi de, Ruhr Üniversitesi'ndeki B M'de staj yapan adamını da, Amerika'dakinde aynı ortama oturtup onları bir diplomatik maceraya sokmak istiyoruz.
Müthiş, gerçekten müthiş. Ya sen İmam Hatipliydin, sen meslek liseliydin. Yok sen daha özel bir okulda okuyordun. Ayrımı asla yapılmadan herkesin orada aslında düşünceler çarpışacak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu bir, evet, bu bir tartışma diyebilir miyiz ya da ne diyebiliriz tam?
Orada yani buna, e, Bir isim konmadığı için konferans demişler.
Konferans demişler ama sizin yaptığınız aslında orada e, fikirlerin çatışması.
<laughs> Tabii ki de.
Yani orada önemli kararlar.
Yani dört gün sürmesi de bu büyüklüğünün aslında biraz da temsiliyeti. Ee, ben Munlar'dayken gerçekten terliyordum yani.
Hı hı.
Artık devletiniz Belçika'ysa üçüncü gün, dördüncü gün Belçikalı gibi hissetmeye başlıyorsunuz. O kafa yapısına giriyorsunuz.
Başlıyorsunuz değil mi? Türkiye'de ne görecekler? Gelenler oldu çünkü biliyorum, biraz bahsedelim. Etli ekmek falan mutlaka yedirmişsinizdir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Misafirlere nasıl karşıladılar Konya'yı?
<laughs> Yani e,
Belki de Türkiye'nin başka şehrine gelmeyip ilk Konya'ya gelenler bile olmuştur.
evet, evet.
Hı hı.
Yani şaşırıyorlar, seviyorlar biraz da. Çünkü e, çok öyle yapı bakımından karışık bir şehir değil. Herkes diyor ki burası emeklilerin yaşayabileceği, sakin, böyle huzur, refah bir şehir.
<chuckles> Huzurlu değil mi?
Seviyorlar genel olarak. Bir de bizim e, KONMUN'da gezdireceğimiz yerler de o şekilde güzel olacak.
Hı hı.
Bu artık e, belediyemizin biraz da öncülüğünde gerçekleşecek.
Evet.
Artık bilim merkezi mi olur, Kelebekler Vadisi mi olur? Türkiye'mizin, şey Konya'mızın gözde yerlerinden biri.
O kadar çok yer var ki Konya'da gezdirebileceğiniz.
Tabii ama e, duyurmak gerekiyor.
Duyurmak gerekiyor. İlk adımı biz burada başlattık ki onlar zaten sosyal medyada yapıyorlar. Eğer daha ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız nereye girecek?
Tabii KONMUN sitesini ziyaret edebilirler.
KONMUN sitesini ziyaret edecekler.
Instagram'da konmun nokta org'a bakabilirler.
Hı hı.